Alparslan Hoca ve kırk dört Furkan Gönüllüsünün nitelikli dolandırıcılık, suç örgütü kurmak ve yönetmek suçlamalarından yargılandığı mahkemenin sekizinci duruşması on beş Aralık Salı günü görüldü. Daha önce yedi kez ertelenen mahkeme davayı herhangi bir suç unsuru bulunmamasına rağmen altı Nisan tarihine erteleme kararı aldı. Ertelenen duruşma sonrasında Furkan Gönüllüleri adliye önünde basın açıklaması yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sokağa çıkma kısıtlaması otuz bir Aralık Perşembe saat yirmi birden dört Ocak Pazartesi saat beşe kadar kesintisiz uygulanacak dedi. A B D, Rusya'dan S dört yüz sistemlerinin alımı nedeniyle Türkiye'ye bazı yaptırımlar uygulama kararı aldı. Alınan karar ardından Dışişleri Bakanlığı tarafından A B D yaptırımları kınanarak bu haksız yaptırım kararını gözden geçirmeye ve vahim yanlıştan geri dönmeye davet ediyoruz denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hiçbir ülkeye bu yaptırım uygulanmamıştır. İlk defa bir NATO üyesi olarak ülkemize uygulanmaktadır. Bu nasıl bir ittifaktır? Bu nasıl bir müttefikliktir dedi. Perinçek, Uygur Türklerinin Çin'e karşı A B D tarafından P K K gibi desteklendiğini, IŞİD'e katılan Uygur Türklerinin T S K'ya karşı Suriye'de savaştığını iddia etti. Perinçek, on bini silahlı, yirmi bini aile, Suriye'nin kuzeyinde IŞİD içerisinde Doğu Türkistan İslami Partisi'nin militanları var. P K K neyse Doğu Türkistan İslam Partisi aynı ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, bana karşı ahlaksızca her türlü komployu yaptılar. Bana karşı yapılan darbeyi anlatmış olsaydım AK Parti parçalanırdı dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflanmasıyla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında dava açıldı. Kaftancıoğlu dokuz aydan on buçuk yıla kadar hapis sistemiyle yargılanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye olarak bu dönemde insanımızın sağlığı için gereken tüm tedbirleri alırken ekonomik faaliyetlerimizi aksatmamak için çaba harcadık açıklamasını yaptı. Anayasa Mahkemesi Osman Kavala'nın bireysel başvurusunu genel kurula sevk etti. Gergerlioğlu, daha önce de pek çok kez gündeme getirdiğimiz bu çıplak arama onur kırıcı bir muameledir. Meselenin örtbas edilmeye çalışıldığını düşünüyoruz ifadelerini kullandı.